Evet arkadaşlar, yine kabuğu neredeyse tamamen yok olmuş bir göktaşımız. Üzerine dikkat ediyoruz. Beynimize kazıyoruz üzerindeki oluşmuş şekilleri. Dikkatlice baktığımızda basınç yanmanın oluşturduğu yuvarlak şekiller görünüyor. Üst kısım almış olduğu aerodinamik şekil. Burada yanma, dudak izi, biraz kabuk var gördüğünüz gibi. Yine büyük bir kondrit halkası orada. Üzerinde bol bol yuvarlak şekiller görürsünüz. Bu şekiller sıç-, sıçrama şeklinde olabilir. Bir çamura bir taş atmış gibi olur bazen. Ay yüzeyindeki kraterlerdeki gibi olabilir. Daha sığ olabilir. Muhakkak üzerinde basınç